Evet, başlayalım dostlar. Savaş yüzde yüz gerçek analizden herkese selamlar. Bitcoin son dakika videosu Vol iki Part iki yayını ile beraberiz. Öncelikle tabii ki de hepinizin bayramı mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, yaştaşlarımın da yanaklarından öpüyorum. Sevgili YouTube ailesi, nice güzel bayramlar görme dileğiyle bu bayramda sevdiklerinizle dilediğiniz her şey Rabbim tarafından inşallah kabul olur. Her şey gönlünüzden geçtiği gibi olur. Dün gece güzel bir arka bahçe yayını yaptık. Bitcoin nereye düşebilir, neler olabilir bunu konuştuk. Elimizden geldiği kadarıyla. Bayramlaştık gece. Ee, sonra da bayram namazımıza gittik çok şükür. Rabbim herkese sevdikleriyle nice bayramlar geçirmeyi nasip etsin. Bugünlerimizi aratmasın inşallah. Şimdi kripto piyasasında neler oluyor? Bunu konuşalım. yirmi sekiz bin yüz dolardayız. yirmi sekiz bin yüz otuz dokuz dolar bizim Fibonacci'de yetmiş sekiz altı desteğimizdi. Ki altmış bir sekiz yirmi altı bin dolara denk geliyor. Bu yirmi altı bin dolar süreci aynı zamanda gördüğünüz gibi ekranlarda da iki yüz günlük ortalamaya denk geliyor. iki yüz günlük orta, iki yüz haftalık ortalama, özür diliyorum. Burası bizim iki yüz haftalık ortalamamız, hareketli ortalamamız. Bitcoin'de de Fibonacci'yi son dip son tepe olarak belirlediğimizde yirmi altı bin dolar olarak gözüküyor. Ee, tesadüf mü değil mi? Genelde teknik analiz Fibonacci üzerine çalışır. Şimdilik beklenti yirmi sekiz bin dolar korunuyor. yirmi sekiz bin dolar korunduğu sürece bir sıkıntı yok gibi duruyor ama yirmi sekiz bin doların altına gerileme başlarsa Bitcoin cephesinde o zaman kale yirmi altı bin dolar olarak değerlendirilecek. yirmi altı bin dolardan da hiç toplama yapmayan, elinde hala daha yüzde seksen nakite sahip olan e, sevgili arka bahçe ailesine sinyal vereceğiz. yirmi altı bin dolardan duruma göre sepetler yapılacak. Ama aldığımız yüzde seksen hiçbir şey satmadık. yüzde yirmi trade'lerden son dönemde güzel paralar kazandık. Stop olduklarımız da oldu. yüzde yirmide tamamen nakite çıktık. Hatta tamamen nakite çıktıktan sonra aramızda da şöyle bir konuşma geçti. Dün Poli enteresan bir şekilde hareket etti ki aslında enteresan da değil, bizim beklediğimiz bir hareketti. Ama Bitcoin'in düşüşünden dolayı biz Poli işlemini kapattık. yüzde yirmi trade'imiz vardı Poli'de. Ee, biz bu işlemi kapattık. Biz bu işlemi kapattıktan sonra Poli'de beklediğimiz gerçekleşti ve yukarı doğru sıçrama geldi. Böyle bir bulabilirsem daha net konuşacağız. Daha şöyle yapalım.
Böyle bir yükseliş geldi. Tabii bu yükselişi artık kaçırmış olduk işlemleri kapattığımız için. Ee, kanalda sadece bir iki üyemiz işlemi kapatmamış. Onlar trade'i, trade'de güzel para kazandılar. yüzde kırka yakın bir para kazandılar. İkisini de tebrik ediyorum. Bizler bu yükselişte dışarıda kaldık yüzde yirmi trade'imizde. Ama Poly gibi, C T S I gibi yine aynı şekilde. Ondan sonra e, Aido gibi sıçrayabilecek, yükselebilecek, güzel paralar bırakabilecek bütün projeler takibimizde. Bunlardan yararlanmak istiyorsanız katıl grubundan üyelik tercih edebilirsiniz. Katıl grubundaki en aktif üyeliklerden birisi Big Boss üyeliğidir. Direkt WhatsApp'tan birebir destek aldığınız yerdir orası. Şimdi Bitcoin'de yirmi sekiz bin dolar tutuluyor. Yuvarlama formasyonunun da destek noktası yirmi altı bin doksan sekiz olarak gözüküyor. Yani nereye bakarsak bakalım. Günlükte yuvarlama formasyonunun desteği yirmi altı doksan sekiz. Ondan sonra iki yüz haftalık ortalama yine yirmi altı bin dolardan geçiyor. Fibonacci'nin altmış bir sekizi yirmi altı bin dolardan geçiyor. Bu ne demek? Bitcoin yirmi sekiz bin doları kaybede-, kaybederse eğer altmış bir sekiz çalışacak. Yani yirmi altı bin dolar ister Fibonacci'de çalıştı deyin, ister iki yüz haftalık ortalamada çalıştı deyin, isterseniz yuvarlama formasyonunda çalıştı deyin. Bu bölgeler destek olarak kullanılacaktır. E, şimdilik yirmi sekiz binin altında bir kapama yapmadığımız sürece yirmi altı bin doları konuşmak ne kadar doğru bilmiyorum ama yirmi altı bin dolar gözüken son dip gibi gözüküyor. Buradan tekrar Bitcoin'in yukarı yönlü tepki almasını hep birlikte bekleyeceğiz. Ethereum cephesine de bakalım. Piyasanın en büyük ikinci projesi Ethereum tarafında da bin dokuz yüz sekiz dolarlara doğru bir hareketlenme geldi. iki bin beş yüz elli gelseydi satacaktık. Satamadık. iki bin kırk üçten yüzde yirmi trade ettiğimiz Bitcoin ve Ethereum'ları kapattık. Bitcoin'leri yirmi iki bin dolardan almıştık. Bunları sattık. Ethereum'ları da biraz daha aşağıdan topladıydık. İşte yüzde yirmi trade'leri çıkardık elimizden. Pozisyonlarımızı karlı bir şekilde elimizden okutmuş olduk. Ama yüzde seksen sepetimiz duruyor hala daha. Bunları satmadık. Bunları satmak için gerekli şartlar yirmi altı bin doların kırılmasından geçiyor. Çünkü yirmi altı bin dolar kırılırsa ona göre bir yayın açacağım. Biz dün gece arka bahçe yayınında yirmi altı bin kırılırsa nereye kadar gerileyebileceğini konuştuk. Bu gerilemeye beklentisi içerisine gireceğimiz için yüzde seksenleri yirmi altı bin doları kaybettiğimiz takdirde elimizden okutmayı düşünüyoruz. Hala da yüzde seksen piyasadayız ve aldığımız birçok altcoin aldığımız yerden hala da kârda gözüküyor. Bazıları biraz fazla düştü. Bunlardan bir tanesi Algo oldu. Yani bazı projeler aldığımız yerlere geldi. Bazıları yüzde iki, yüzde üç eksi yazıyor ama genel olarak diğerlerinde hala da karlar mevcut. Şimdilik beklemedeyiz. Neyi bekliyoruz? Hafta sonu kapanışını bekliyoruz. Doğal olarak haftalık kapanış yolu gösterecek bize. Haftalık kapanışı neler yapmamız gerektiğini gösterecek bize. Haftalık kapanış teknik analizi güncellememizi sağlayacak. Haftalık kapanışla birlikte pazar günü gecesi. Zaten biliyorsunuz haftalık kapanışları gece yayında canlı yapıyoruz. Pazar günü, e, pazartesi sabahı daha doğrusu gece üç buçukta haftalık kapanışta bunları konuşacağız.
Bugün bayramın birinci günü olduğu için canlı yayına girmek istemedim. Sizleri ziyaret ettiğiniz aile üyelerinin yanında veyahut da tatilde rahatsız etmek istemiyorum. Kısa bir video ile sizi bilgilendirmek istedim. Kanala abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Ve videoyu beğenmekten vazgeçmeyin. Bu tarz videoları devamı gelsin istiyorsanız da uzun zamandır biliyorsunuz canlı yayın harici video paylaşmıyoruz. Bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız videonun altına değerli yorumlarınızı paylaşmaktan çekinmeyin. Bu yorumların fazlalaştığını gördüğümüz takdirde gün içinde Bitcoin ile ilgili anlık bilgi, bilgileri sunacağımız e, kısa videoları tekrar çekmeye başlarız. Kanal olarak bin videoyu geçtik. bin videodan fazla içerik üretmişiz. Bir buçuk yıllık bir kanal olarak şu an dört yıllık kanallardan bile fazla içerik üretmiş durumdayız. Her zaman sözümün arkasındayım. Bu piyasada nefesim yettiği sürece sizi yalnız bırakmamak için elimden gelen her şeyi yapacağım dostlar. Gönülden seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.